E, Avni Çebi ile birlikteyiz. Efendim, ne yapar Yeryüzü Mühendisleri?
Önce Mimar Mühendisler Grubu hakkında bilgi vermek istiyorum. Biraz önce siz tanımlarken bizi Mimar Mühendisler Odası diye tanımladınız. Biz Mimar Mühendisler Odası değiliz ama grubuyuz.
Grubu. Evet.
Mimar Mühendisler Grubu bin dokuz yüz doksan üç yılında kurulmuş, işte üç bin aşkın üyesi olan, mimar ve mühendislerden oluşan üyesi olan Türkiye'nin önemli sivil toplum kuruluşlarından bir tanesi.
Hı hı. Evet.
Biz mimarlık ve mühendisliğin e, dahilinde olan işte sanayileşmeden şehirleşmeye, işte üniversitelerin eğitimin düzenlenmesinden e, enerji ve çevre sorunlarına kadar değişik alanlarda panel, sempozyum yaparak üyelerimizi ve kamuoyunu aydınlatmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Biz Mimar ve Mühendisler Grubu olarak kurulduğumuz zamandan beri üç ilkeyi kendimize prensip edindik. Bunlar hikmet, imar ve ihsan.
Hı hı.
Tabi bunların hepsi birbirini tamamlayan aslında bir medeniyet tasavvurunun e, saç ayaklarını oluşturan kavramlar. Özellikle ihsan ayağı bizim işte topluma dönük olan faaliyetlerimizi tanımlayan boyutu.
Hı hı.
Bu anlamda da mimar ve mühendis olmamızdan kaynaklanan bilgi ve birikimimizi ve yeteneklerimizi gönüllü mühendislik hizmetleri olarak yapılandırmayı düşünüyorduk.
Hı hı.
Bu çalışma sırasında da Yeryüzü Mühendisleri adı altında bu oluşumu oluşturduk.
Hı hı.
Yeryüzü mühendisleri kavramsal olarak yeryüzü doktorlarından benzeşiyor.
Hı hı.
Benzeşmesinden de yüksünmüyoruz. Güzel bir şey.
Evet.
Bizim için yeryüzü bir mescit, yeryüzü bir hizmet alanı. Dolayısıyla yeryüzünde hem mütevazilik var, hem sadelik var, hem hizmet var, hem aynılaşma var.
Hı hı. Evet.
Aynı seviyede bir aradayız. Dolayısıyla aynı yaşta olduğumuz insanlara birikimlerimizi nasıl aktarabiliriz diye mühendislik birikimimizden oluşturduğumuz bir oluşum yeryüzü mühendisleri.
Evet. Evet.
Evet.
Ee, neler yapıyorsunuz efendim? Öncelikle bu akşamla ilgili de konuşmak istiyorum. Ee, kimler var bu akşam e, bu davete katılacak?
Şimdi bu akşam bizim yaptığımız geleneksel iftarımız, aşağı yukarı bin tane davetli katılımcımız olacak.
Hı hı.
Buraya tabii akademisyenlerden, üyelerimizden, sanayicilerden, işte değişik çevrelerden üyelerimiz olacak. Değişik sivil toplum kuruluşlarından.
Hı hı.
Bu davetin önemi bir iftar daveti olması.
Hı hı.
Tabii iftarlar gönül ister ki daha sade ortamlarda yapalım. Fakat bu kadar insanı toplayabileceğimiz en uygun ortamda Feshane'nin bu mekanı oldu.
Evet. Yardım dernekleriyle e, birlikte koordine halindesiniz.
Tabii biz şimdi yeryüzü mühendisleri olarak şu anda ülkemizde insan yardım çalışmaları yapan, işte çok bilinen İHA, Kimse Yok Mu, Can Suyu, Yardım Eli, Dost Eli gibi derneklerle beraber koordineli çalışmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Bu oluşumu oluştururken de onlarla birebir gidip görüşüp fikir alışverişinde bulunduk.
Hı hı.
Bizim bu çalışmamızın çok anlamlı ve yerinde olduğunu, onların da teyit ettiğini gördük. Dolayısıyla onlarda eksik olan bu mühendislik hizmetlerini hem işte oraya intikalden inşa faaliyetlere, gerekirse su temini, bina yapılması, gıda üretimi, oradaki insanların mesleki eğitimi ve gelişimi, insanları mümkünse biz deyim yerindeyse balık tutar hale getirmek istiyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu önemli bir aşama yani, evet.
Ee, bir takım projeleriniz var. Bunlarla ilgili konuşalım mı?
Evet. Tabii projelerimiz yeni yeni yapılanmaya başladı. Özellikle çeşitli yardım kuruluşlarından bizlere projeler gelmeye başladı. Bunlardan bir tanesi Filistin'de hastanelere Özellikle sürekli enerji temininde sorun olduğu için alternatif enerji kaynaklarını kullanarak enerji temini konusu var. Yine e, Sudan'da kuyu açılması konusu var. Yine Somali'de benzer çalışmalar var. İçimizde bizim jeolog, jeo, e, jeofizik mühendisi arkadaşlarımız var. Özellikle yer bilimleriyle ilgili önemli şeyler, suyun temin edilmesi. İnşaat mühendisi arkadaşlarımız var. Makine mühendisi, elektrik mühendisi arkadaşlarımız var. Mimar arkadaşlarımız var. Biz tabii bu çalışmaları yaparken özelde insanların ihtiyacını giderirken yereldeki değerleri de korumak istiyoruz. Yani kalkıp onlara bir mimari, bir yeni yaşam empoze etmemeyi, onların kendi yerel kaynaklarını kullanarak kendi kaynaklarıyla nasıl hayatı dönüştürebileceği aşamasında onları bilgilendirmek, yanlarında olmak, destek vermek istiyoruz.
Evet. Aslında koordinasyon anlamında da çok ciddi e, mühendislik din verdiği bir beyinle, o zekayla yapılan yardımlar daha ayakları yere basan, daha doğru işler oluyor, değil mi?
İnşallah. Tabii şimdi yani yardım faaliyetlerinin son zamanlarda tabii Türkiye'deki insani yardım çalışmaları da kalıcı faaliyetler yapmaya başladılar.
Hı hı.
Bu noktada işte yapılan yetimhaneler, hastaneler gibi çalışmalar hakikaten kalıcı faaliyetler ama veya açılan kuyular.
Hı hı.
Fakat tabii arka, o ekiplerde dışarıdan teknik hizmet alma şeklinde yaptıkları bir kısım faaliyetlerden dolayı istemeyerek bir kısım maliyetler artıyordu.
Evet.
Bizde mühendislik hizmetleri gönüllü olarak devreye gireceği için ve proje hizmetleri, dolayısıyla burada ciddi bir maliyet düşmesi olacak.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla biz aslında o kuruluşların bir nevi lojistiği, desteği olacağız. Onların yanında olacağız. Kendimizin de üreteceği faaliyetler olacak. Bu ve benzeri faaliyetler aslında dünyanın birçok yerinde var. Biz nasıl yeryüzü mühendisleri dediksek, sınır tanımayan doktorlar yerine sınır tanımayan mühendisler veya mimarlar var.
Hı hı.
Dolayısıyla mühendisliğin farklı alanlarında yapılan çalışmalar da var. Mesela bir yerde intikal edildiği zaman en önemli sorunlardan bir tanesi o haberleşmenin sağlanması.
Evet.
Haberleşmeyi sağlayan ihtisaslaşmış mühendislik grupları var. Tabii binanın yapılması, su temini, gıda üretimi gibi bunların saklanması çok geniş bir çalışma alanı var.
Evet. Hı hı. Evet.
Bize de hamdolsun çok kuvvetli bir mühendislik altyapısı var. Geniş bir üye profilimiz var. Hem İstanbul'da hem de Anadolu'nun her yerinde üyelerimiz var.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Mimar ve Mühendisler Grubu, az önce sürçülisan ettim, kusura bakmayın.
Ya estağfurullah.
Genel Başkanı Avni Çebi, sağ olunuz. Ben biraz da projelerle ilgili konuşmak istiyorum. İki dakikalık kısa bir sürem kaldı ama biraz detaylandırabilir miyiz?
Tabii.
Ee, neler yapılıyor, neler yapılacak
Ben şöyle geçeyim.
Hı hı.
projelerle ilgili?
E, yeryüzünde ve Türkiye'de ihtiyaç duyulan mühendislerin tüm dallarıyla alakalı projeksiyonumuz var. Zaten yeni oluşturmaya çalıştığımız bir Yeryüzü Mühendisleri Hareketi ve Grubu. Ee, önümüzdeki üç ay içerisinde biraz önce başkanımızın da bahsettiği gibi Somali'de, e, Filistin'de ve Sudan'da, somut olarak da Macaristan'da önümüzdeki ay içerisinde, e, Eylül ayı içerisinin ortasında TİKA Genel Başkanı Doktor Serdar Çam, e, TİKA Genel Başkan Yardımcısı Süreyya Polat Bey ve Mimar Mühendisler Grubu ile birlikte Macaristan'da bulunan dört tane Osmanlı eserinin ihyası, yerinde tespiti ve e, uzun süredir tadilata, tamirata ihtiyacı olan e, dört projeyi yerinde tespit edeceğiz ki umuyorum ve diliyorum inşallah yapılacaktır diye tahmin ediyorum. Budapeşte'de Gülbaba Türbesi var. En son bin dokuz yüz doksan yedi yılında tamiratı gerçekleşmişti.
E, o günden bugüne ciddi bir tamirata daha ihtiyacı var. E, gidilip görülecek, yerinde tespit edilecek. Bunun dışında Zigetvar Kale, Zigetvar şey, bu Macaristan içerisinde Zigetvar şehrindeki Zigetvar Kalesi'nin Osmanlı döneminde yapılmış bir kaledir. Bunun tadilatı ve tamiratına ihtiyaç var. Üçüncüsü Zigetvar Kalesi'nin içerisinde e, Sultan Süleyman Mescidi var. Mescidin e, minaresi yıkılmış vaziyettedir ve içerisindeki mescidin e, fiili e, şekli halen halihazırda kendini muhafaza etmekte ama birçok yerinin dökülmüş olduğunu biliyoruz. E, dördüncü e, projede e, malumunuz Kanuni Sultan Süleyman Zigetvar e, fethi sırasında fakat e, henüz Zigetvar e, fethedilmeden bir gün önce şehit düşmüştü. Askerlerin e, bir moral e, çöküntüsüne uğramaması için Kanuni Sultan Süleyman'ın iç organları Zigetvar'a defnedildi. O günden bugüne kadar Zigetvar şehrinin içerisindedir bu iç organları. Fakat nerede olduğu bilinmiyor. E, sembolik olarak bir Türk-Macar Dostluk e, Parkı yapıldı. Bunun içerisinde e, Jirini Mikloş ve Kanuni Sultan Süleyman'ın türbeleri yapıldı. Fakat bu semboliktir, gerçek değildir. E, biz e, TİKA Genel Başkanı e, Macaristan İstanbul Başkonsoloslu'yla beraber ziyaret ettiğimizde bunu da Başkonsolos e, ifade ettiler. Tabii bu bizim için övünç kaynağı. İnşallah e, Kanuni Sultan Süleyman'ın iç organlarının da e, yerinin tespiti Macar bilim adamları ve Türk bilim adamlarıyla İnşallah biz de Mimar Mühendisler Grubu olarak da on tane mimarla beraber o grubun içerisinde olacağız. Bu dört proje öncelikle yerinde tespit edilip yapılacak. Daha sonra umut ediyorum ki bir tane daha bir projeden bahsetmek istiyorum. Onu da, onu da Başkonsolos Bey, TİKA Başkanı'na da Başkan Yardımcısına da arz ettiler.
Çok kısa lütfen.
Mohaç şehri ile Mohaç şehrinin dibinden Duna Nehri akar. Hemen karşısında da Hırvatistan ülkesi var. Mohaç'la yan yana bitişik. Ee, Mohaç'tan Hırvatistan'a bir köprü yapılması önerildi. otuz yedi metre eninde, yedi yüz otuz altı metre uzunluğunda büyük bir proje. Tabii e, TİKA Başkanı şunu söyledi. Bu büyük bir projedir. Bunu Başbakanımıza arz etmemiz lazım. Fakat Macaristan İstanbul Başkonsolosu Kiş Gabor Bey de şunu söyledi. Eğer bunu Türkiye Cumhuriyeti yaparsa adına da Osmanlı Köprüsü koyabiliriz dedi. Tabii büyük devletlerin büyük projelere imza atması gerekiyor. Bizim Türkiye'mizde büyük devletler inşallah bu dört projenin en kısa zamanda yapılacağını ve arkasının da Macaristan ve Balkanlar ve Orta Avrupa içerisinde bu tür projelerin e, Mimar Mühendisler Grubu altındaki yeryüzü mühendisleri olarak bu projelerde muhakkak bir şekilde e, mühendislik bilimi olarak yanlarında ve e, önlerinde olacağız.
Umuyoruz biz de. Çok teşekkür ediyorum. Diliyoruz devamı gelir.
Biz teşekkür ederiz.
Mimar ve Mühendisler Grubu Başkan Yardımcısı Osman Şahbaz'la konuştuk.
Evet.
Ee, evet, gıda yardımı, kıyafet yardımı, giyecek yiyecek yardımı tabii ki çok önemli ama oradaki e, felaket bölgesindeki insanlara yardım etmek için mühendislik anlamında yardımlarda, onların yaşamlarını devam ettirebilmesi için mühendislik anlamında yardımlar çok önemli. Biz de işte o e, yardımları gerçekleştiren yeryüzü mühendisleriyle birlikteydik bu akşam. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine, e, sağ olsunlar. Birazdan iftar yapılacak burada. Sözü yeniden size bırakalım Ersoy'da da.
Teşekkürler Nihal Akça. Ve sevgili seyirciler, çok kısa bir ara.